Çelişki nedir? Kur'an'da çelişki var mıdır? Kur'an'a yönelik birçok çelişki iddiası bulunmaktadır. Eğer Kur'an'da çelişki varsa Kur'an'ın Allah kelamı olduğu elbette düşünülemez. Kur'an bu konuda oldukça iddialıdır ve şöyle der. Hala Kur'an üzerinde gereği gibi düşünmeyecekler mi? Eğer o Allah'tan başkası tarafından gelmiş olsaydı onda birçok çelişki bulurlardı. Nisa suresi 82. ayet. Yani Kur'an üzerine basarak kendisinde çelişki bulunmadığını iddia ediyor. Bir kitabın böyle bir vurguya sahip olması elbette otomatikmen o kitapta çelişki olmadığını kanıtlamaz. Bir kitapta çelişki olmadığının tek kanıtı o kitapta gerçekten de bir çelişki bulunmaması olabilir. Böyle bir ifadenin bulunması çelişki olmadığını kanıtlamasa bile Kur'an'ın ciddiye alınması için makul bir sebeptir. Kur'an'a yönelik Kur'an'da çelişki var iddialarının sayısı oldukça fazladır. Bir video ile her eleştiriye cevap vermek mümkün değildir. Biz bu video ile her eleştiriye cevap vermek yerine en büyük çelişki yanılgısından bahsetmek istiyoruz. Yani birazdan vereceğimiz sebepten dolayı birçok kişi Kur'an'da çelişki olduğunu sanmaktadır. O yanılgının anlaşılması durumunda çelişki iddialarının büyük bir kısmı ortadan kalkacaktır. Hepsinden değil de büyük bir kısmından bahsetme sebebimiz tüm yanılgı çeşitlerinin vereceğimiz örnekten ibaret olmamasıdır. Çelişki iddialarını iyi incelediğimizde çelişki olduğunu iddia edenlerin büyük kısmının çelişkinin ne olduğunu tam olarak bilmediklerini anlamaktayız. Çelişki kelimesi halk arasında kabaca birbirini tutmayan iki şey olarak bilinmektedir. Çelişki kelimesi aynı zamanda mantık felsefesine de giren bir kavram olduğu için halk arasında bilinen ve sözlüklerde verilen anlamı oldukça eksiktir. Çelişki elbette birbirini tutmayan iki şeydir. Fakat bir şey ne zaman birbirini tutmaz? İşte asıl sorun burada başlıyor. Halk arasında iki farklı şey birbirini tutmaz diye bilinmektedir. Halbuki bu doğru değildir. Bunu daha iyi anlayabilmeniz için size çelişmezlik yasasından bahsetmek istiyoruz. Çelişmezlik yasası klasik mantığın temel ilkelerinden biridir ve şöyle der. İki veya daha fazla çelişen önermeler aynı zamanda ve aynı anlamda hem doğru hem de yanlış olamaz. Bu tanımdaki aynı anlam ve aynı zaman koşullarına ve çelişen önermeler ifadesine dikkat ediniz. Bu şeylerin çelişki tanımı neden daha doğru yaptığını ve dolayısıyla neden önemli olduğunu bir örnekle açıklayalım. Örnek olarak siyah ve beyaz renkleri ele alalım. Siyah ve beyaz birbirinden farklıdır. Halk arasında bilinen çelişki anlamını aldığımızda bakın nasıl bir sorunla karşılaşacağız.
Beşiktaş futbol takımının forması hakkında yapılan şu iki önermeye bakalım. Beşiktaş formasında siyah renk vardır. Beşiktaş formasında beyaz renk vardır. Beyaz ve siyah farklı renkler olsa da kimse gözümüzün önünde duran Beşiktaş forması için siyah ve beyazın bir arada bulunması mümkün değil demez. Bunun sebebi bir formanın birden fazla renkten oluşabiliyor olmasıdır. Bu yüzden birbirinden farklı iki şey otomatikmen çelişki olmak zorunda değildir. Aynı şekilde Kur'an'ın iki farklı yerinde iki farklı şeyin geçmesi çelişki olduğunu göstermek için yeterli değildir. Örneğimizdeki siyah ve beyaz zıt anlamlı sözler olduğu için bir konuya daha açıklık getirelim. Zıtlık ve çelişki aynı şeyler değildir. Siyah beyazın zıttıdır fakat çelişeni değildir. Sadece mutlak şekilde bir arada bulunamayacak şey bir şeyin çelişeni olabilir. Siyahın çelişeni değildir siyahtır. Beyazın çelişeni ise değildir beyazdır. Çelişki tanımındaki çelişen önermelerden de kasıt budur. Tabii ki önermenin çelişebilmesi için önermelerin illa siyah ve değildir siyah formunda geçmesi gerekmez. Zira öyle olsaydı herhangi bir metinde çelişki bulmak neredeyse imkansız olurdu. Siyah ve değildir siyah önermelerinin dolaylı olarak anlaşılması da çelişki olduğunu anlamak için yeterlidir. Mesela Beşiktaş formasında sadece beyaz renk var denseydi, sadece beyaz ifadesi değildir siyaha eşdeğer olduğu için yine çelişirdi. Yani sadece kelimesini ekleyerek normalde çelişmeyen renk önermelerini çeliştirebiliriz. Peki bir kişi kafasına göre çelişmezlik yasasını hiçe sayabilir mi? Bu yasayı hiçe saydığımızda herhangi bir metinde çelişki çıkarmak daha kolay bir hale gelir. Müslüman felsefecilerinden İbn Sina, çelişmezlik yasasını reddedenlere müthiş bir çıkmaz örneği sunmuştur. İbn Sina şöyle demiştir: Eğer biri çelişmezlik yasasını reddediyorsa o kişi dövülmeli ve yakılmalıdır. Ta ki dövülme ve dövülmeme ve yakılma ve yakılmamanın aynı olmadığını kabul edinceye kadar. İbn Sina bu düşündürücü örneğiyle çelişmezlik yasasının evrenselliğine güzel bir şekilde dikkat çekmiştir. Hiçbir insan yakılma ve yakılmamanın aynı olduğunu düşünmez. Şimdi çelişkinin doğru anlamını Kur'an'a yönelik bir çelişki iddiasına uygulayalım ve çelişkinin anlamını bilmenin ne kadar önemli olduğunu görelim. Kur'an'da çelişki olduğunu iddia eden ateist sayfaların çoğu çelişkinin ne olduğunu iyi bilmemektedir veya bildiği halde çarpıtmaktadır. O sayfaların çoğunun amacı insanlara doğruyu göstermek değil, insanları aldatmacalarla dinden uzaklaştırmaktır. Şimdi Kur'an örneğimize geçebiliriz. Bilindiği gibi cehennem, insanlara ceza verileceği yerin adıdır. Farklı ayetlerde farklı ceza çeşitlerinden bahsedilmektedir. Bu ceza çeşitleri bazı ayetlerde bir çeşit yiyecek şeklinde tasvir edilir. Farklı ayetlerde farklı yiyecekler geçtiği için de bazı sayfalarda bu fark çelişki olarak iddia edilmektedir. Az önce bu düşüncenin, yani sadece bir farkın olmasının ortada bir çelişki olduğunu göstermek için neden yeterli olmadığını açıklamıştık. Üç farklı ayette şöyle geçer.
Casiye suresi 6. ayet. Onlar için darıdan yani kuru dikenden başka yemek yoktur. Hakka suresi 36. ayet. İrinden başka yiyecek de yoktur. Duhan suresinin 43-44. ayetleri. Şüphesiz zakkum ağacı günahkarların yemeğidir. Bu ayetler hakkında ateist sayfalarda ortaya şöyle bir iddia atılıyor. Cehennemdekiler zakkum mu, darı dikeni mi yoksa irin mi yiyecekler? Muhammed yine burada bir hata yapmış ve Kur'an'ın Tanrı sözü olmadığını bizlere bildirmiştir. Peki 3 ayette farklı bir yiyecekten bahsedilirken ortada nasıl bir çelişki olmayabilir? Gelin şimdi çelişki tanımındaki kıstasa göre analiz edelim. Bu arada Beşiktaş forması örneğinde bu kıstasa uyulmadığında oluşacak sorundan bahsettik. Yani bu kıstas keyfi bir kıstas değildir. 3 farklı yerde 3 farklı ifade geçiyor. Fark çelişki için yeterli miydi? Değil. O halde diğer kıstasa geçebiliriz. 3 ayet çelişen önermeler içeriyor mu? Evet. Dikkat ederseniz ayetlerde den başka yiyecek yoktur diye bir ifade kullanılmaktadır. Darıdan başka yiyecek yok dediğimizde aslında değildir darı demiş oluyoruz. Başka ayette başka yiyecek geçerse ki geçiyor, o zamanki çelişen önerme oluyor. Bu yine de bir çelişki olmak zorunda değildir. Çelişki tanımında aynı zaman ve aynı anlam gibi bir şart geçiyor. Bu neden önemlidir? Mesela iki çelişen önerme iki farklı zaman dilimi için geçerli olabilir. Örneğin sadece kar yağdı ve sadece yağmur yağdı ifadeleri çelişen önermeler barındırmaktadır. Fakat eğer bağlamında iki ifadenin iki farklı zaman dilimi için geçerli olduğu anlaşılmaktaysa o zaman pazar günü sadece yağmur yağdıysa salı günü sadece kar yağmış olabilir diyebiliriz. Bu yüzden çelişen önermelerin bağlamı ve bütünlüğü önemlidir. İki farklı şey kıyaslandığında daima zaman ve mekan gibi koşullar hesaba katılmalıdır. Şimdi söz konusu ayetlerde neden bir çelişki olmadığını izah edelim. Ayetlerde günahkarlardan bahsediliyor. Çelişki olabilmesi için aynı günahkarlardan bahsedildiği açık olmalıdır. Kur'an'a baktığımızda tek çeşit günahkar grubu olmadığı anlaşılmaktadır. Hicr suresinin 44. ayetinde şöyle geçer. Cehennemin 7 kapısı vardır. Onlardan her kapı için birer grup ayrılmıştır. İslam'a göre cehennem 7 kısımdan oluşmaktadır. Her günahkar kişi işlediği günaha göre cehennemin belli katına gider. Yani her cehennemlik cehennemin aynı yerine gitmez ve aynı cezayı almaz. Mesela Nisa suresinin 145. ayetinde münafıkların cehennemin en alt katına gideceği geçer. Şüphe yok ki münafıklar cehennemin en alt katındadırlar. Her katta birbirinden farklı ceza varsa ve ayetlerin bağlamında aynı günahkarlardan bahsedildiği anlaşılmıyorsa ki anlaşılmıyor, o zaman ayetlerde bir çelişki olması söz konusu olamaz.
Görmüş olduğunuz gibi çelişki gibi basit görünen bir hususa bile ciddi analizler gerekmektedir. Herhangi bir metinde çelişki bulmak bir çocuk oyunu değildir. Bu analizler herhangi bir başka metine de aynen uygulanmalıdır. Ateistler Kur'an'ı haksız eleştirdiği gibi Müslümanlar da mesela İncil'i haksız eleştirmemelidir. Dikkat edilmesi gereken hususları özetlemek gerekirse, Kur'an'da veya herhangi bir başka metinde geçen ifadelerde sadece gibi kelimelerin mevcut olup olmadığına bakılmalı. Yani iki ifade arasında sadece farkın olması yeterli değil, aynı zamanda o farkların çelişen önermeler olması gerekiyor. Eğer çelişen önermeler varsa o önermelerin bağlamında veya bütünlüğünde o önermelerin aslında çelişmediği anlaşılıyor mu diye bakılmalıdır. Çeviriden oluşan metinler için en son bir aşama daha vardır. Eğer çeviri yani meal üzerinde bu kıstasa uygun bir çelişki bulunursa son olarak o metnin orijinal dilinde farklı bir anlam çıkmayacağına da bakılmalı. Bu yüzden videomuzun başlarında çelişki iddialarının hepsi değil de büyük bir kısmı dedik. İddiaların bir kısmı da salt meal çelişkilerinden oluşmaktadır. Meallerin çoğu Müslümanlar için düşüncesiyle hazırlandığı için meali yazan kişi tarafından vereceğim anlam çelişki gibi algılanmamalı diye düşünülmüyor. Yani mealleri yazan çoğu kişi bu mealde hata arayanlar olacak hassasiyetiyle yazmıyor. Hal böyle olunca Arapçadaki iç tutarlılığın meallere de geçmesine yeterince dikkat edilmiyor. Buna dair de bir tane örnek sunalım. Öncelikle bu analizimizin Arapça bilgisi gerektirmediğinin üzerine basmak istiyoruz. Yani ayetin mealinde olup Arapçasında olmayan çelişkiyi Arapça bilmeden de görebiliriz. Artık birçok meal sitesinde kelime meali bulunmaktadır. Kelime mealinde Arapça kelimelerin anlamları kelime kelime yazmaktadır. Bu meali kullanarak size bir tane meal çelişkisi örneği sunmak istiyoruz. Birçok ateist sayfada Nisa suresinin 78 ve 79. ayetlerinin çelişkili olduğu iddia ediliyor. Bu söz konusu ayetleri ekranda da görüyorsunuz. 78. ayet mealinde kötülüğün de iyiliğin de Allah'tan olduğu yazıyor. 79. ayet mealinde ise sadece iyiliğin Allah'tan olduğu yazıyor. Burada meal üzerinde bir çelişki bulunmaktadır. Kur'an'ın Allah kelamı olabilmesi için ayetlerin Arapçasında da aynı çelişki olmamalıdır. Ekranda kelime meali karşılaştırmasını görüyorsunuz. Dikkatlice bakarsanız iki ayette tamamen aynı kelimeler kullanılmıyor. Halbuki meallerinde aynı kelime geçiyor. Birçok mealci ayetin çevirisinde aynı kelime kullanıyor. Ayetlerin Arapçasında 78. ayette Allah katında ifade etmek için indillah kelimesi kullanılmıştır. Halbuki 79. ayette minallah kelimesi kullanılmıştır. 78. ayette iki defa indallah kelimesi kullanılırken 79. ayette bu kelime birden kullanılmıyor.
Bu çok dikkat çekici bir durumdur. Eğer bu ayetler arka arkaya değil de Kur'an'da ayrı ayrı geçseydi belki hiç dikkat çekmeyecekti bile. Kur'an'ın yazarı bu ayetleri ardı ardına koyarak adeta inkar edenlere çelişki bulma fırsatı veriyor. Fakat aynı zamanda kelime seçimlerini hassasça ayarlayarak adeta ben ne dediğimi iyi biliyorum da demeye getiriyor. Peki mealde hata gibi görünen bu farkın açıklaması nedir? Videonun çok fazla uzamaması için açıklamasını videonun açıklama bölümüne ekledik. Aynı cevaba ateistlerecevap.com isimli web sitemize de ulaşabilirsiniz. Bu videonun amacı zaten tüm eleştirilere tek tek cevap vermek değildi. Videodaki açıklamalarımız gördüğünüz tüm çelişki iddialarına uygulanabilir. Daha fazla bilgilendirici video çalışmaları için alttaki linke tıklayarak 0 Hakikat 0 isimli YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz.